Bizim derdimiz ne? Bizim derdimiz memleketin soyulmasını önlemek. Şu ana kadar soyulanları da yerine koydurulmasını sağlamak. Öyle aldık gittik, oldu bitti yok. Bu adamlar özellikle Orbel'de yuvalanmışlar. Ekip özellikle Orbel'de. Çok arsızca yapılan işler bunlar. Çok arsızca. Olmayan yerden yapılan rant devşirmeleri bunlar. Yani İstanbul'da, Ankara'da belki bu işler göze batmaz ama Ordu'da olmayan yerden borçlanarak çalınan paralar benim kanıma dokunuyor. Herkes minareyi çalmış, kılıfını hazırlamış. İşleri yapmışlar, rantı toplamışlar. Tek bir hamleleri kaldı. O da son düzlükteler şu anda imar. Son imardan vuracaklar ve toparlanıp gidecekler muhtemelen. Bu rezaletin bir parçası olan arkadaşlarımız var. Geleyim oraya doğru, bir kanalımız daha var biliyorsunuz. Bu arkadaşlar her fırsatta bizim için uğraş veriyorlar. Mesela altın madeniyle ilgili uğraşlarımızın hemen karşısında oldular. Adamların açıklamalarını hemen yayınladılar. Şantajcı öyle böyle devam ettiler gittiler. Şimdi bu dürüst arkadaşların Şirinevler'de bir eğitim üssü var biliyorsunuz. Orası eğitim arsasıydı. Eğitim alanı için ayrılmış bir arsaydı. Milli Eğitim'e görüş yazıldı. Okul yapımı uygundur denildi ve arkadaşlar okul yaptılar. Allah da razı olsun. Güzel de hizmet yaptılar, yapıyorlar yani. Şimdi o okul alanı normalde 16.400 metrekareydi. Bu küçük patron, buradaki küçük patron burada değişiklik yapmış. Yani çetenin küçüğü, küçük başı buradaki. Eğitim alanını 12.000 metrekareye çekmiş. Eğitim alanı olarak ayrılan 4.000 dönümü ve Milli Eğitim'e görüş sormadan mümkün değil imara açılması. Konutu açmışlar. 4000 dönüme konut yapacaklar Şirinev'de. Nasıl? İmarı kim devşiriyormuş? Kimmiş düzgün olan? Çok iyiler, çok dürüstler, çok düzgünler. Rantla işleri olmuyor. Ben kovalıyorum rantı. İcraat ortada. Bak ben anlatıyorum. Benim korkacağım, güceneceğim, mahcup olacağım hiçbir hamlem olmaz. Çünkü ben kendime yatırım yapan bir adamım. Geleceğime yatırım yapan bir adamım ben.